Böyle olmamalıydı. Evet, olmamalıydı.
Ben her sorunuza cevap vermek zorunda mıyım burada? İnsani bir şekilde sana soru soruyorum. Diyorum ki sen biliyor muydun? Kafanı çeviriyorsun bak. Bilmiyorum aynen. Bilmiyorum da bir cevap ya.
Bence uzun bir süre konuşulacak bir eleme. Yani Survivor'da şimdiye kadar hiç
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, sizce bu ikinci dokunulmazlığı hangi takım kazanacak? İnsani bir şekilde sana soru soruyorum diyor. Diyorum ki sen. Evet arkadaşlar, bu da işte ikisinin arasında bir geçen bir tartışma. Sizce bu ikinci dokunulmazlığı mavi mi kırmızı mı kazanacak? Soruları, soruların cevaplarını bekliyorum arkadaşlar. Ben mavi takım alır diyorum. Sizce kim alır? Hemen yorumlara bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.